Merhaba arkadaşlar. Kürt Sorunu video serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayız. 1925 Şeyh Said İsyanı, Kürt isyanlarının dönüm noktasını teşkil eder. İsyanın bastırılmasından sonra Kürtlerle herhangi bir uzlaşma sağlanamamıştır. Bu durumun iki sebebi vardır. Birincisi 1924 sonrası Cumhuriyet yönetiminin bölgede uyguladığı politikalardır. İkincisi ise Şeyh Said İsyanı ile başlayan isyan sürecinin 1938'e kadar her yıl başka bir isyanla devam etmesidir. 1925'te Sason isyanları başlamıştır. İsyanın bastırılması için uğraşılırken Ağrı İsyanı başlamıştır. Bu isyanları sırasıyla 1927 Bicar İsyanı, 1928 Zinanlı Resul Ağa İsyanı, 1930 Zeylan İsyanı, Tutaklı Ali Can İsyanı ve Oramar İsyanı, 1934 Buban İsyanı, 1935 Abdülkuddüs İsyanı, Abdurrahman İsyanı ve 1937 Dersim İsyanı takip etmiştir. 1937'de Dersim'deki aşiretler Seyit Rıza önderliğinde toplanarak devletin okul ve yol yapımı dahil hiçbir iç meseleye karışmasını istemediklerini bildiren bir ultimatomla isyan başlatmışlardır. İsyanın bastırılması sert ve kanlı olmuştur. Dersim bölgelerine yönelik hava operasyonları düzenlenmiştir. Dersim'de gerçekleşen isyan o kadar kuvvetlidir ki hava kuvvetlerinin ciddi mücadelesiyle ancak 1938'de sona ermiştir. Bütün bu isyanlarda dönemin CHP hükümetlerinin Kürt taleplerine cevabı bu meseleyi sulh yoluyla çözmekten uzaktır. Gerek emniyet odaklı müdahaleler, gerekse takrir-i sükun politikaları Kürtlerle barışa yönelik bir girişimin olmadığını ortaya koymaktadır. Bu dönemde çözüm odaklı düşüncelerini açıklayan devlet adamlarımızdan Fevzi Çakmak, sömürge yönetimini, Kazım Karabekir din adamları yoluyla bölgenin kontrolünü sağlamayı, 1. Genel Müfettiş Abidin Özmen ise hiç çekinmeden asimilasyonu önermiştir. Dönemin İçişleri Bakanı Şükrü Kaya, Dersim'in ıslahı için iki aşamalı bir plan yapmıştır. İlk adımda silahlar toplanacak, ikinci adımda ise Dersim'deki aşiret ağaları bölgeden uzaklaştırılacaklardı. Dersim'e yol yapılacak, okullar açılacak ve devlet hizmetleri götürülecekti. Kuzey Dersim halkının başka bir yere yerleştirilmesi ve güvenlik güçlerinin denetimini sağlamak için de bazı köylerin birleştirilmesi de öngörüler arasındaydı.
CHP'nin Kürt sorununun çözülmesi için bulduğu çözüm ise oldukça ilginçtir. Ana dili Türkçe olmayan nüfus birikimlerinin meni ve mevcutlarının dağıtılması ve bu suretle milli birliğin korunmasının esas alınmasıydı. Oldukça otoriter olan bu yaklaşımla CHP milli birliği korumak istemiştir. Türkçeden başka bir dile tahammül imkanı verilmediği bu dönemde isim değişiklikleri de anlam kazanmaktadır. 1930'larda Kürt, Laz, Çerkez ve Kürdistan gibi ifadeler yasaklanmış ve Türkçe olmayan yer isimleri değiştirilmiştir. 1935 yılında Munzur Vilayeti Teşkilatı hakkındaki kanunu ile Munzur'un ismi Tunceli olarak değiştirilmiştir.